Yapma kızım yapma, yazık günah ya. Eyvah eyvah. Polise telefon edelim. Alo. Polis. Polis çabuk ol çabuk. Kız kendini atıyor. Polis. Polis polis. Polis polis.
Ego. Ego yani.
Oğlum çocuk ekmek parasını kovalıyor orada. Sen niye böyle bir şey yapıyorsun ki?
Oğlum ben ekmek parasını kovalamasını demiyorum ki. Adamın ihtiyacı var. Bahşişini veriyorum gitsin kitap alsın. Niye gurur yapıyor yani?
Ya.
Dursana sen.
Ne oldu lan, pişman mı oldun? Vereyim ben bahşişini.
Yok pişman olmadım da birazdan seni pişman edeceğim. Ulan hem okulu yakıp üstüme atıyorsun, hem de gelmiş burada artistlik yapıyorsun.
Yani niye artistlik yapayım yani? Madem paramızla okuyorsun, o zaman hatalarımızda üstlenmeyi bileceksin değil mi?
Aa, Hakan ne yapıyorsun? Cüneyt! Hakan ne yapıyorsun?
Oğlum bak bir daha bu kadarla bırakmam, akıllı ol. Uğraşma benimle.
Tamam git.
Tamam sakin ol.
Tamam git. Cüneyt! Cüneyt!
Manyak. Manyak.
Hakan tamam.
Bu kalabalık ne lan? Abi ne oluyor orada? Oğlum bu Ahmet Hoca'nın kuzeni değil mi lan? Oğlum kız atlıyor lan.
Melis abla. O kim be?
Gençler biriniz Ahmet Hoca'yı arayın.
Arıyorum.
Efendim?
Hocam. Hocam ben Yağmur. Kuzeniniz kendini öldürecek, yetişin.
Kim? Kuzen mi?
Hocam ne olur yetişin.
Neredesiniz? İyi tamam, tamam geliyorum. Melis. Melis. Sakın yapma. Allah kahretsin.
Ya niye atlıyor ki? Ya abi nasıl çıktı?
Ya atlamaz herhalde. Melis abla!
Dikkat et! Yapma! Ya hocayı aradılar mı? Hocayı
Aradı, aradı. Gelir şimdi.
Melis abla dikkat et!
Melis abla yapma!
Melis abla yapma! Abi bir şey yapın ya. Yapma!
Ay Zehracığım, hani alışveriş yapmak insanın sinirine iyi gelir derler ya. Yok yani yok, benim sinirim falan geçmedi.
Benim de geçmedi Selin. Kim? Dört göz mü?
He Levent. Hayır sen yani sen beni ne yüzle arıyorsun? Sen kendi nişanına gelmemişsin ya. Yüzsüz.
Bunların hepsi yüzsüz kızım. Hepsi aynı. Benimki de odama tırmandı.
Ne? Odana mı tırmandı?
Evet. Sinsi sinsi girdi odama. Zehra yalvarıyorum beni affet, seni seviyorum falan. Ama ben ne yaptım?
Ne yaptın?
Tükürdüm suratına.
Oh iyi yapmışsın. Onu o Melis'e sarılırken düşünecekti.
Hafızası gitmiş, Melis de onun hastalığını kullanmış.
Hafızası mı gitmiş?
Ne sandın kızım? Yoksa ne iş olur o sümsükle? Beni deliler gibi seviyor, biliyorum ben.
Zehracığım sen o zaman adamın yani boşu boşuna günahını aldın. Adamın hiçbir suçu yokmuş. Ay inşallah Levent de hafızasını kaybetmiş olsun ya. Yoksa var ya onu asla affetmem, asla.
Ne suçu yokmuş Selin ya?
Ben de onu öyle kolay kolay affetmeyeceğim. Göreceksin. Süründüreceğim onu. Adının hakkını verdireceğim. Kertenkele.
Yürü.
Allah'ım. Ne olur yapmasın bunu Melis. Ne olur yapma bana bunu ne olur.
Yapma, yapma, yapma!
Melis abla!
Melis abla! Melis abla! Melis abla geri git!
Abla yapma!
Aşağı dikkat et!
Abla dur!
Ahmet Hoca gelecek birazdan.
Melis abla!
Abi atlıyor ya!
Ya yapmaz herhalde.
Ya abi bir şey yapın ya!
Melis abla kendine gel ve sakinleş.
Melis abla!
Ya. Dur.
Melis abla!
Melis abla!
Hocam kendini öldürecek.
Melis yapma. Melis. Polis. Tamam, tamam, tamam.
Tamam hocam.
Hayda, Melis abla!
Ahmet Hoca gelmiş. Ahmet Hoca gelmiş.
Ahmet Hoca.
Melis abla!
Ayağa kayacak, ayağa kayacak. Hocam.
Melis.
Niye geldin?
Melis. Sakin ol tamam bak kendinde değilsin ne olur. Aşağı in konuşalım.
Konuşacak neyimiz kaldı? Ha?
Melis.
Son lafını etmedin mi? Beni unut dedin. Şimdi öleceğim ve her şeyi unutacağım.
Melis sakin ol.
Uzak dur benden.
Tamam.
Git Zehra'na git. Niye onun yanında değilsin ki? Hani çok özlemiştin onu. Ha?
Bak Melis. Ne olur bak çılgınca bir şey yapma.
Beni düşündüğün mü var ki? Ha? Şu aşağıdaki yapma atlama diyen insanlardan ne farkın var?
Yapma.
Ben seni sevdim. Aşkın ne demek olduğunu sende anladım.
Melis.
Benim kalbimde bir tek sen varsın. Eğer senin kalbinde bana yer yoksa benim de yaşamamın anlamı yok.
Sakin ol.
Ne yapıyor ya? Hayır! Ne yapıyor?
Hayır, hayır.
Melis abla!
Melis abla!
Melis abla!
Yapma Melis abla!
Abla dur! Dur be abla!
Yapma!
Şimdi eğer beni seviyorsan beni kurtarırsın. Ama beni sevmiyorsan bırak gideyim.
Melis abla!
Evladım yapma!
Melis!
Ne oluyor ya?
Ahmet Hoca!
Bir daha bunu sakın yapma Melis.
Ahmet ne olur bir daha beni yalnız bırakma.
Tamam.
İşte aşk bu. Bu.
Var ya Ahmet Hoca da bizi iyi yedi ha kuzen muzen ayağına götürdü kızı. <laughs>
Ay Hakan görüyor musun ya? Sımsıkı sarılmışlar ne güzel değil mi?
Evet.
Zehracığım kendine gel lütfen.
Var ya, aşk için ölünür arkadaş. Ne var lan?
Ah Ziya Hoca ah.
Müdürüm, DNA sonuçları çıktı.
Teşekkür ederim. Boyu boyuna, huyu huyuna.
Hocam yakışıyorsunuz ama Allah için ha.
Ay hocam ya.
Vay be, zamanında böyle aşklar da varmış.
Ya.
Aynı yastıkta kocayın inşallah.
Allah ayırmasın evladım, tamamını erdirsin.
Ya hanımefendi alakası yok. Çocuklar.
Zehracığım.
Kız seni çok seviyor belli.
Müdürüm, ne oldu? Sonuçlar neymiş? Kertenkeleymiş değil mi? Gidip alayım mı evinden?
Buna inanmayacaksın belki ama kertenkelenin DNA'sıyla Ahmet Şimşek'in DNA'sı aynı çıktı.
<laughs> Ne demek aynı çıktı? Nasıl yani? Ne demek bu müdürüm?
Kertenkele ve Ahmet Şimşek ikiz kardeşler.